Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle KutsalGörev'den Birkaç Duyurunun üçüncü bölümündeyiz. Ee, bu duyuru yapacağım zaten Call of Duty Ghosts'un üçüncü bölümünde söylemiştim. Ee, bu duyuru neyle ilgili olacak? Zaten orada açıklamada yazdığım gibi bilgisayara format attım. Neden format attım? Son zamanlarda bildiğiniz gibi tüm oyunlar kasmaya başladı gereksiz bir biçimde. O yüzden bilgisayara format atıldı. Attım, her neyse işte. Fark etmez. Ee, bu sebepten dolayı e, Outlast'taki tüm bölümler gitti. Ee, şöyle yapmayı denedim. Save dosyalarını bulmayı denedim ama öyle de hile gibi olur diye e, onu yapmadım. Ee, o yüzden uzun süre Outlast videosu gelmeyecek. Ee, o çılgın doktora, deli doktora gelene kadar Outlast videosu çekemeyeceğim. Ee, kendi başıma oynayacağım Outlast ve oraya gelince yeniden Outlast videoları gelmeye devam edecek. Ama orada e, Muhammed Battlefield dört videolarıyla ve de ben Call of Duty Ghost videolarıyla sizi eğlendirmeye devam edeceğiz. Umarım. Ee, işte böyle bir duyuruydu bu da. Kısa bir duyuru oldu biraz ama zaten duyurular çok uzun olmaz yani. Ee, o zaman da hmm, o zaman bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Demeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, Muhammed de şu gördüğünüz headset var ya, hani bir dakika şöyle çıkartayım. Şu gördüğünüz headset'in aynısından aldı işte. Ee, bu headsetten onda da var artık ee, ve de o da daha güzel videolar çekecek bunun sayesinde, yani mikrofon sesi daha iyi olacak. Aslında mavisini almayı düşünüyorduk bunun ama e, ne yapalım işte kalmamış, sadece beyazı vardı. Bu arada merak eden o me, me, konuşamadım. Merak edenler olursa diye e, ismi Logitech H yüz elli. Hmm. Neyse arkadaşlar, işte onun da videolarında artık sesi fazla çıkar diye umuyoruz. Ee, neyse bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.